Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yeni PUBG Mobile bölümle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Ambar vs atacağız. Evet, arkadaşımla Ambar vs atacağız. Eğer böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like abone olmayı unutmayın. <gasps> Ananı avradını, seride kalmış. Aa.
First point for the red team.
Aa ya, başka silahta kalmış arkadaşlar. Dur değiştir. Lan değiştir. Tamam, okey. Neredesin? Kardeşim o işler pusmayla olmuyor. Tamam mı? Neredesin? Dur.
Cover me.
Nereye gitti bu?
Nice shot.
Tamam, aldık bunu. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like abone olmayı unutmayın. Nerede?
Target down.
Aa, kör oldum.
Enemy down.
Uy, çok iyi döndüm. Efsane döndüm ya, güzel. Kardeşim gel.
Nice shot.
Hemen şöyle base'ine basalım arkadaşlar.
Killing spree for the blue team.
Tamam. Şimdi ocak. Tamam, çok çok güzel, çok güzel, çok güzel yaptık onu.
Enemy down.
Aa, ne oldu? Niye durdu bu?
Reloading.
Ne oldu kardeşim? Sıksana. <laughs> Sıkıyor sıkıyor ananı ya. Oğlum ya, durdu sanmıştım. Neyse, devam devam. Hiç sıfır sıkıntı, sıfır sıkıntı.
Nice shot. Cover me.
Sıfır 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 sıkıntı. Devam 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 devam.
Enemy down.
Yat aşağı.
Reloading. Cover me.
Aa, hayırdır kardeşim. Hop, al şunu şuradan. Nerede? Aga be, olmadı. Eğimi tutturamadım arkadaşlar en başta. Dediğim gibi eğer böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like abone olmayı unutmayın.
No mercy.
Uy, güzel vurmuşum lan. Tabanca hadi gel. Tabancayla alacağım. Nerede? Arkalamak istemiyorum ya. Bana bak. <laughs> Deli oldu deli.
Cover me.
Hayır. Aga be. Neyse, güzel güzel azıcık kill alalım da. Hadi yargı time başlasın arkadaşlar.
Enemy down.
Tamam. Let's go.
Reloading.
Devam ki.
Hayır abi. Kill salmayacağım ya. Devam devam, eğlencesine oynuyorum arkadaşlar. Kardeşim onu öl. Lan öl. Aa, ölümsüz çıktı. O adama bak, canı bir. Bir mermi. Aa, 3 mermi öldüyor lan. Dur şuradan ben benim mermileri alayım. İyi tamam, güzel. Tamam gel kardeşim. Yat aşağı. Tamam ya, artık kill salmak yok. Abi kaymadı ya. Ciddi misin? Devam devam. Devam arkadaşlar. Yat aşağı. Yat aşağı. Neredesin? Hadi ama kafayı yedin abi, kafayı yedin, öl ya. Öl dayı, kafayı yiyorsun ya. Öl be kardeş. Ananı avradını pusmuş. Abi yok böyle bir şey, adam bak pusmuş oraya ya. Nerede? Şimdi nereye pustu? Lan vay şerefsiz. Nereye çıktın oraya? Tamam gel kardeşim, artık yerini biliyorum. Buna bir yürek gelmiş ya. Anladım ben. Ne var bu abi Thompson'da? Tamam dur. Kardeşim bekle, bomba geliyor, dur. Ah be, buraya kadar gelmiş. Maga be, bombayı alacak da olmadı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Nerede? Abi. Nerede bu? Kör oldum arkadaşlar. Nerede? Gördüm. Yat aşağı. Yani arkadaşlar dediğim gibi eğer böyle videolardan gelmek istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Şimdi nerede? Groza. Oy oy yat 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 yat, bu canını aldım, bu canını aldım. Yo. Tamam hadi yeniden artık can. Kaskımız yok ki abi. Adam beynimizi deşti. Nereye pustu bu?
Uy çok iyi. Kardeşim öyle yere atmayacaksın. Aklını alırlar. Oba neredesin? Arman.
The blue team is in the lead.
Oğlum bu ne? Adama biri silah değiştiriyor. Güzel ama güzel maç arkadaşlar. Eğer bu niye sıkmıyor? Kardeşim. Abi ya yok böyle bir şey. Hep bunun bu durmalarına kanıyorum ya. Acaba arkadaşın interneti mi sorunlu ya? Tamam. Uy 9 mermiye. Yat lan yat yat yat. Abi geri oraya çıkmış ya. Güzel liderdi ama koşarken. İyi bakın arkadaşlar, bombaya gidiyor. Bombaya gidiyor. Bakın arkadaşlar gitti. Abi yuh, ben böyle bir şey görmedim ya. Abi yuh ya. Sen tut bakayım şu flash'ı. Adam bizim base'e gelmiş. Sende var mı lan 556? Yok. Yat aşağı. Çek bombayı Mehmet. Aga be buraya gelmiş. Gel lan gel tabanca. Oy. Aga be. Olmadı. Adam çok güzel yedirdi yalnız kafama. Bildiğin öldüm öldüm. Tamam tamam. Arkadaşlar iyi bakın, bombaya gidiyor. İyi bak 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 bak. Tamam. Ya ben biliyorum ya bu çocuğu. Ben biliyorum ya. Ya bir adam artık adamın yerini öğrendim. Bir tık kolsuzluğum tutmuş olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani kolsuzlar da bu oyunu oynuyor. Benim gibi. Tamam aldık. Yani kardeşim. Gel. Çok arkalamak da istemiyorum. Çok arkalarsam haksızlık olur. Son bir dakika lan, 40'a tamamlayabilir miyim acaba? Tamam gördü beni, artık arkalamak yok.
Lan uy, ne almış? M4. Tamam. Canımı doldurmam lazım. Hayır ya abicim ya. Can basıyordum. 40 saniye.
Nice shot. Cover me.
Uy, güzel güzel güzel. Çift M4. Ben varım.
Blue team leads with 30 seconds left.
Yat aşağı.
Reloading.
Aa, ne oldu öyle ekranı? Bug'da kaldı.
Killed.
Aldım.
Cover me.
Kardeşim seri gel, seri gel. Seri gel.
Target down.
Uy, son mermi. Hadi do do do, seri do. Aga be, alamadım be. Neyse arkadaşlar, güzel maçtı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer böyle videonun devamı gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Like atarsanız sevinirim. Bay bay. Like at kardeşim, like at. Bay bay.